Gitti. Ekonominin direği gitti. Borsamın yükselen değeri gitti.
Of ya! Senin gibi abi olmaz olsun. Senin yüzünden evde kaldım ben.
Fazla konuşma, fazla konuşma. Aslanımı senin yüzünden kaçırdım. Şapiyes çakarı. İki gün sabredemedin be.
He he, otuz sekiz yıldır sabrediyorum ben. Ha birinci köprüyle aynı yaştayım. O bile elli kere bakıma girdi. Ben hala orijinal parçalarla idare ediyorum. Ya adalet mi bu abi ya?
Siz...
Ama...
Şuna bak, şuna bak. Kendini köprüyle bir tutuyor ya. O köprü işe yarıyor. O İstanbul'un iki yakasını birleştiriyor. Senin yüzünden şu iki yakan bir araya gelmedi. Senin gibi kardeş olmaz olsun. Senin yüzünden yerlerde sürünüyorum be.
Ay be aslan kral. Koskoca kral ne hale geldim be. Hayatımıza bak be. Hayatım dolabın köşesinde su beklemekte olan yoğurt gibiymiş de haberimiz yokmuş, iyi mi?
Bana acıdığın için benimle çıkmıyorsun değil mi Nalan?
İnsan acıdığı birine çıkar mı Nusret?
Bana acıdığın için benimle çıksaydın kendimi keserdim. Öyle erkek mi olur hiç?
Olmaz tabii.
Lahmacun, acılı lahmacun, bol acılı lahmacun.
Ulan bilerek mi toplaşıyorsunuz başıma? Zaten acılar içindeyim.
Anam Aslan abi ne olmuş ki sana? Ne yapıyorsun burada?
Ne yapıyorum görmüyor musun? Mehveş yengem bizle meğerse makara yapıyormuş. Boşuna sevmiş aga. Acımış da sevmiş, anlatabiliyor muyum? Canım çok sıkkın. Orta dünyam yıkıldı Kubat. Harbiden bu sefer kötüyüm aga.
Abi hayatta var böyle şeyler ya. Sıkma canını. Kalk kendine gel. Dik dur, titre.
Titremek mi? Titremek ve ben.
Bak Hasan abi, sıfırdan başlayacağız. Seni bir dünya yıldızı yapacağım. Herkes parmakla gösterecek. Bak neler olacak. Biz daha bitmedik. Yılmak yok abi. Devam edeceğiz.
Elindeki market poşetleriyle beni dünya starı mı yapacaksın? Belediyenin arazisinde. Doğru mu söylüyorsun yani? Yani ben de senin gibi enayi olup gaza mı geleyim birader? Ne diyorsun, ben çözemedim seni Kubat. Ben dertliyim aga, dertli. Yengem benle makara yapıyormuş. Acıdığı için sevmiş, anlatabiliyor muyum? Para bir yerden sonra bitiyor. Huzur önemli be, huzur. Bu dünyaya çıplak geldim, çıplak giderim Kubat. Ama acı başka, aşk başka baba.
Aslan abi seni anlıyorum da bak senin sinirlerin bozulmuş. Abi daha her şey bitmedi. Hayata format atacağız. Yeniden başlayacağız. Sen Mehveş'ten daha iyilerine layıksın ya. Görmüyor musun bunu?
Doğru diyorsun lan Kubat. Aslında kendini harbiden deşarj olup retweet yapman lazım. İşine gücüne vereceksin aga. Ancak o zaman intikam alabilirsin. Tamam ulan, bu saatten sonra bu memleketin arabesk kralı olmazsan ben de aslan değilim be. Görecek hoca doloz annesiyle Mehveş. Görecek hoca doloz annesiyle Mehveş. Bana bak, bana bir söz vereceksin. Öyle kimseye yamulmak etmek gitmek yok ha. Bir tek benim menajerim olacaksın aga. Arabeskin kralı olacaksın. Bundan sonra magazin dergilerinde ve magazin programlarında beraber el ele vereceğiz. Anlatabiliyor muyum aga? Bu alemde kral ben olacağım, o kadar.
Başka sanatçı, başka menajer sanatçısı mı? Yok abi ne sanatçısı nereden çıkarttın ya? Başka sanatçı kim ki? Yok öyle bir şey.
Aldığımızı yarı yarıya bölüşeceğiz Kubat. Yarısı senin, yarısı benim aga. Ne yapıyorsak kazandığımız kârıma ortaksın, o kadar. Git bana isot bul, acı çekmem lazım çabuk. Beni ben... Beni güzel bir beste yapmam lazım aga. Kör kazaklara gelesin.
Selamlar işverenim Güçal Hanım. Aslan Bey'in web sitesi okeydir. O, bu arada sözlüğe de entry'leri döşedim böyle. Haftanın en sevileni seçildi.
Tamam tamam fazla uzatma. Zaten migrenim azdı, başım ağrıyor. Aslanı geri getirmenin yolunu buldum. Aslanım benim. Ellerine sağlık koçum benim. Delikanlısın be. Sen bekardın değil mi?
He bekarım abi. Uçsuz bucaksız çöller gibi bekarım. Alabildiğince bekarım. Çok bekarım abi.
Çok güzel. Gerçekten çok güzel. Uzat parmağını. Onu değil salak. Şunu. Uzat uzat uzat.
Abi bu ne ya?
Uzat uzat uzat. Siz artık nişanlısınız. Aslan bizi zaten yanlış anladı. Ona sizin nişanlı olduğunu söylersek gönlünü alırız. Buraya getiririz. Yarın sabah evine gidiyoruz.
Ama abi ya.
Hoş geldin Kubat'ım.
Ha hoş bulduk.
Oo, günün nasıl geçti?
Ya iyi iyi güzel geçti. Abin olacak aslan devesi beni önce işten kovdu. Ondan sonra da işe geri aldı.
Aa.
E anladı tabii nasıl bir menajerle çalıştığını.
E yani.
Anam Jülide.
Jülide ne alaka Kubat'ım?
Ya ben bu boşlukta gittim Jülide'nin de menajeri oldum ya.
E tamam daha güzel. Niye üzülüyorsun? Daha fazla para kazanırsın Kubat'ım.
Kızım nesi güzel. Aslan Bağ dedi ki benden başka kimseyle çalışmayacaksın dedi. Söz verdirtti bana. Duyarsa oyar ya beni.
Ay oyar vallahi. E ne olacak şimdi?
Yapma. Aslan sana güvendi. Dürüstlük çok güzel bir şey. Ama azıcık daha para kazansam ne olur ki?
He?
O ne olur ki?
<laughs> Şu çapsızı dinleme Kubat. Yalan söylemek çok kötü bir şeydir. Hadi lan oradan Lale, giyinmişsin papatya gibi. Senin paraya ihtiyacın var Kubat. Aslanın nereden haberi olacak ki? Doğruluk her zaman kazandırır. Bana oradan laf yetiştirme şapşik. Takarım ha. Hareket yapma bana oradan. Sunta çok ayıp.
Ne yapıyorsunuz Kubat'ımın üstünde? Çekilin! Kaybolun!
Alo.
Benim ben, Jülide. Sahnelerde açan tomurcuk. Ah sevgili menajerim. Yarın hazırız değil mi? Bir sorun yok.
<laughs> Yok ne sorun olacak ki? Yalnız sağ menajerin kim diye sorarlarsa... Martinez yanayak gez desen. İspanyol de. Yani Aslan'a filan sakın hiç kimseye söyleme.
O, o niye be? Aa.
Ya yavrum yabancı menajer daha şey, daha böyle etkili olur tabii. Yabancı menajer kimde var bugün de? Öyle söylesen. Aman ha kimseye söyleme yani.
Hmm. Madem öyle diyorsun. Peki kabul ediyorum. Anlaştık.
He tamam anlaştık o zaman. Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Ay Kubat'ım ne oldu? Ben hiçbir şey anlamadım vallahi.
Ya ikisinin de menajerliğini aldım. Ne olacak ki?
Vay iyiymiş be Kubat'ım.
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur. Aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım.